Ne oluyor? Kovboyculuk oynuyoruz. Bizim semtimizde. Ulan kimin semtini kime satıyorsunuz? Babanızdan mı kaldı tapusu inekler? Bundan sonra ananızı ağlatacağım sizin, bütün yollarınızı el koyacağım.
Bela arıyorsun yani.
Alayınız bela olsanız ne olur be! Topunuz 50 gram etmezsiniz. Beni tanıyor musun? Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kereste geldi geçti elimden. Doğru konuş. Ne konuşayım lan? Sen delikanlı olsan ne yaptığını bilirsin. Ne demişsin lan anama? Al şu 50 lirayı, akşama onun rakı parası yapsın demişsin. Utanmıyor musun böyle konuşmaya? Maksadınız nedir? Maksadım açık. Eşref Paşa da benim üstüme delikanlı yok diyormuşsun. Eşref Paşa da çok delikanlı var. Her birinin pazuları 9 okka. Altında kalırsan ezilirsin. Ama kimse başını belaya sokmak.